Birlikte çok yeni bir içerikle hepinizin karşısındayım. Arkadaşlar bugün e, hiç çekmediğim bir seriyi çekiyorum. Bugün araba yarışındayız arkadaşlar. Şimdi böyle bir arabamız var. Bu, ara bu arabayla bizim ne yapacağımızı diyorsunuz. Arkadaşlar bunda yarış yapacağız. Sonra yarıştan sonra biliyorsunuz okullar başladı. Herkes alışverişlerini yaptı. Biz de bugün sizinle birlikte böyle bir şey çekmek istedim. Tek oyuncu değil seviyeler. Çok oyunculu. Sonra evet şehir. Bağlanmak için arkada seçin. Bağlansın bakalım. Arda. Tamam, buna bağlanalım. Ama çevrim dışı yazıyor. Oyun çevrim dışı. O zaman başla diyelim. Direkt başla diyelim. Acaba ne olacak? Hadi kanalıma şuradan bir abone olun. Bir sürü video çekiyorum. Bu hiç emeksiz kalmayacak. Siz de şuradan bir abone olun ki sizin için daha güzel içerikler çekeyim. Hadi yüklen. Ha, geldik. Şimdi bizim bir yere gitmemiz lazım. Nereye gideceğiz diyorsanız çok uzak bir yere gideceğiz şimdi. Nereye diyorsanız ben de anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar dağlık alanlara gideceğiz. Hiç çalışmadığınız dağlık bir alana gideceğiz. Kaza yapmak çok önemli değil. Kaza, kaza her zaman olabilir. Hayır. Ab, öbür, öbür olan gittik. Öbür olan çıktı. Hayır, hayır. Hayır, şu kutu her yere çarpıyoruz. Bu nasıl bir çarpış Allah aşkına ya. Tamam, yola baştan gir. Arkadaşlar şey yapıyorsa kameranın önüne parmağım geçiyorsa özür dilerim. Oluyor hep. Bu kamerayı buraya alamıyor muyuz başka yere? Şuraya alalım. Bizi zorluyor çünkü. Buradan git bakalım. Şimdi son hızına bastım. Bastım gitti. Oyun biraz kasıyor ama. Bu, bunu buna çevireyim mi, anlamıyor musun sen Allah aşkına? Ben ne aldım? D'de bu ama gitmiyor. Hadi. Araba satmaya yerine geldik. Bakalım ne arabalar var. Bakalım. Girelim. Hangi tür arabalar var? Hayır ya. Burada da çarpmasın ya.
Şurada kırmam lazım. Şuradan da görebiliriz. Şimdi göremiyorsunuz, kamerayı buralara alalım. Sonra burada bir sürü şey var. İki, iki bin liraya araba satıyor. Çok garip. iki yüz seksen bin diyor. Şimdi inelim bakalım arabadan. Kaç liraya satıyor bunları? Şimdi bakalım. Bu seal kupon. Kaç T L bu? Bunu satmıyordu adam. Ama bakalım satın al. Kaç bin lira? iki yüz bine de satmazsın bu şeyi ya. Bunun yerine bu arabayı alırım. Daha iyi. Şimdi bunu R'ye almamız lazım. Ya bana bir çarpma. Üf, ne yaptın benim arabam? Sana çarpacağım abi. Bir gün geldiğinde seni görürsem çarpacağım hemen. Valla gene çarptık, çok güzel. Bak bak bana çarpıyorlar, çarpmayın ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arabaya bakmam lazım. Uçurumdan uçuyorduk yani. Ay işte o kafamı vurdum. Aa, çok şey bura. Değişik bir yol. Aa, üste çıkıyorsun buradan. Buradan çıkacağına inanmıyorum ama. Şimdi şuradan. Aa, olmuyor. Tamam, beni gene yolun önüne attı. Ben ters taraftan mı gidiyorum? Ya bak bu çarpma ilk kez olmuyor. Bilerek de çarpmıyorum. De. Of, yanlardan çarpıyor. Of, çok çarpıyoruz ya. Burada çarpmak doğru mu? Doğru mu? Arabanın önü yamuldu. Duralım burada. Ha, durmayalım. Direkt köprüden geçelim. Ay, kanala abone olmayı unutmayın.
Aa, son gaza bastım. Böyle çarpacağım inanıyorum ama bu kadar çarpmak istemiyorum. Yorumlarda siz böyle yaptığımda hep yazıyorsunuz. Abi niye böyle oynuyorsun? Ya yazmıyorsunuz ama bazıları bir, bir iki kere yazanlarınız oluyor. Hele çarpa çarpa gidiyorsun. Biliyorum arkadaşlar çarpa çarpa gittiğimi. Bilerek çarpıyorum. Otoban gibi bir yerdeyiz şimdi. Burada basabilirim. Çarpmama çok imkan yok. Abi okullara başlayanlar şuradan bir yazsınlar ben okula başladım diye. Bazılarınız belki okula gitmiyordur, bilmiyorum. Okullar bugün başladı. Bu video izlediğinizde okulların daha yeni başladığını bilmiyorsunuz belki. Bunu izlediğinizde daha okulların başladığını şey yapamıyorsunuz belki. Okula başladıktan bir hafta falan anlamadım izliyorsunuz. Çok garip. Ben buraya nasıl girdim? Hakikaten nasıl girdim ben buraya? Buraya girmek imkansız. İnsan nasıl girer buraya? Girilir mi? İnsan nasıl girdiğini bilmiyoruz buraya. Arabayı hemen bir tamire götürmek istiyorum. Burada tamirci yok ama. Bas. Bas. Direkt bas. Arkadaşlar beş yüz şey aldık para. Para işte. Bununla araba alabiliriz. Hayır ya. Hayır hayır. Kontrolü alamadım. Arkadaşlar şurada kanala abone olun. Videoyu bitiriyorum. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz.